Aferin. Aferin. Hadi Esila. Hadi. Aferin. Harika, hadi. Hadi hop. Vay Esila. <laughs> Vay. Son bir tane at bakalım. Bravo. İyi bayağı. Esila. Çok sevimsiz değil mi bu? Hiç tatlı bir suratı yok. Bu da onun peluşu galiba.
Ama akşam şeyleri bak. Hani şey var ya.
Ha, şeyde oynuyordun diğer AVM'de. Manyetik plakla.
Oynamayı bırakamadım hatta.
Evet. Bayağı şekiller yapmıştın ama. Bak burada şeyler var. Botanik çiçek yapmışlar.
Evet.
Esila, bugün kırmızılara bürünmüşsün.
Evet. Ay yüzükler var burada bakın. Bu tavşan.
Çok tatlı tavşan ailesi.
Elbise var. Bak. Bu da köy yayısı galiba.
Bayağı süslü.
Tavşan yayı var, banyosu var, topuk odası var. Bu var. Bu neymiş?
<laughs> Merak et. Seni yerim ben.
Bu da bu yapımda.
Bak çok güzel pasta yapmışlar mini.
Aa, evet. Evet, bunların içinden onlar çıkıyor bak. Bu şeyler çıkıyor bunların içinden. Buraya pasta kiyaması var. Kendimiz yapıyoruz.
Güzel şirin olmuş.
Buraya köfteci var. Ay şey küçük küçük burada bak.
Minnacık.
Bunun içinden çıkıyor. Bakın bunun içinden.
Hepsi aynı mı çıkıyor acaba? Farklı türlerde çıkıyor mu?
Farklı çıkıyor. Biz kesiyoruz. Farklı çıkabiliyor.
Çok da güzelmiş böyle.
Seninle bakacağım. Özellikle bunlardan açacağız. Bu böylece ben kopardım.
Yırt onu, yırt yırt.
Var.
Ne oluyor Esila? Gece parlıyormuş bu arada arkadaşlar bu.
Evet, bakın gece parlıyormuş. Ve uzun şeyler var ya, onların küçüğü.
Parlamayan modeli de vardı. Hortumun küçüğü arkadaşlar, minileri. Biz bunu Toy Shop'tan aldık. Fiyatı da 140 lira.
Burada önümüz.
Yardım edeyim istersen.
Evet.
Şuradan kağıdını çek bakalım. Kendine doğru. Ayır. Evet. Parmağını şurada yar. <laughs> Tırnağını bastır. Bastır tırnağını.
Biz bu açık gelelim arkadaşlar.
Aynen, durumu açalım. Ver şunu bana. Evet arkadaşlar, hemen hallettik. Yani ben hallettim. Şimdi Esila devamını getiriyor. Bakalım oyuncak nasılmış arkadaşlar.
Hadi mi?
Boyu ne kadar uzuyor bakalım. Son bu kadar mı uzadı?
Bence de.
Ama üstünü sakın elinle ezme, tamam mı? Çok ezince bozulur, tamam mı anneciğim? Bu şekilde.
Yerlerini de çıkartalım.
Bunlar birbirine birleşebiliyor muhtemelen. Girip çıkabiliyor. Başka diğer renklerinden. Bu gece parlıyormuş bu arada. Gece de bunu deneriz bir yer, olur mu? <laughs> Gece yapıyor kendine. Şimdi bakın bu renkleri de var. Turuncu da çok güzel. Pastel rengi böyle, değil mi?
Bakın.
Evet.
Şimdi bunların hepsini açıp da kapatayım bakalım.
Evet.
Hepsini açayım durun.
Yeşil. Turuncu. Çok güzel ama. Sesi falan. Pembe. Ding. Sarı. Çok güzel oldular baksana. Upuzun. No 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 no.
<laughs> Bakın diyetlik yapacağım kendime şimdi arkadaşlar. Bunu böyle birbirine birleştirebiliriz. Birleştirdim çoktan.
Aa süper, birleşiyor bir de. Güzel oyuncakmış Esila.
Evet.
Rakam falan yapabilirsin onu. Harf yapabilirsin.
Evet.
Hepsini uzatıp kendine bir daire şekli yapabilirsin.
Evet. Ya bir daha.
Bundan yapıyorum arkadaşlar. Bakın.
Bakın uzadı arkadaşlar. Wow, çok güzel. Bir de kolay takılıyor. Büyükler bu kadar kolay takılmıyordu. Kalp şekli yapsana ondan bir. Çok güzel kolye oldu. Böyle oyuncak. O zaman videoyu kapatalım arkadaşlar şimdi.
Ben bir şey yapayım. Yapayım şunları.
Biz videoyu kapatalım, sonra onları kapatalım, olur mu? Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar. Sonra onları kapatalım, videoyu kapatalım.
<laughs> Aynen.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı veya unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.